Merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey, kumsaldayız. Çok kötü rüzgar esiyor şu an. Çok kötü rüzgar. Bakın kumsaldayız, yürüyoruz. Yürüyoruz kumsalda arkadaşlar. Kumsalda yürüyoruz. Çok rüzgarlı hava. Bu ne ya? Şu an yerlerden bir şeyler topluyoruz. Ne topluyoruz onu bilmiyorum. Aha bir şey buldum. Bir şey buldum. Bakın. Bu ne acaba? Anneme sorayım. Ailem yanımda. Ailem yanımda zaten. Anne. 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 Bak ne buldum.
Oğlum o midye.
Midyeymiş. Midyeymiş arkadaşlar. Güzelmiş. Aa, asıl. Ay arkadaşlar, kumsalda eğer şey olursa kumsalda ne deniyordu? Ha, kumsalda çok rüzgar çıkarsa arkanıza dönün, yoksa gözünüze kum kaçar. Evet. Of, bakalım. Bakalım baba.